Project Playtime Mobile Beta oynayacağız. Mobilin betası. Şimdi burada kıyafetlerimiz var. Play skin dediğimizde sadece bunlar var arkadaşlar. Bakın gelecek diyor. Beta çünkü. Bir daha kıyafetler dediğimizde monsterlar. Bunlar. Tabii ben box bu olarak kalsın istiyorum. Play dediğimizde gelecek diyor tabi. Sadece Survivor var. Bir de Monster nasıl oynanır onu gösterecek. Oyunumuza başlayalım. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın. Başladık oyunumuza. Şuradan gittiğimizde burada Boxy Boo bizi bekliyor. Tabi görmüyor. Birazcık yakınlaşmanız gerekiyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bir süre sonra kaybediyor. Burada da buradan gidiyorsunuz ve oyun gelecek tabi yine. Bakın. Ben şu anahtar niye var öğrenemedim. Alınmıyor da. Tıklıyorum üstüne. Tıklıyorum yani. Şu alınmıyor arkadaşlar bildiğiniz. Tıklıyorum. Boxy Boo gelmiş. İşte o anahtar alınmıyor arkadaşlar. Şimdi Monster şeyi deneyelim. Burada konuşma oluyor. Birazcık beklemeniz gerek. Ve burada biz Huggy Wuggy olarak başlıyoruz. Burada fail diyor. Burada fail demiş. Yani yapamamış. Biz bunu direkten de öldürebiliyoruz. Vurarak da öldürebiliyoruz. Ama ben vurarak öldürdüm. Sonra bunu alıp buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bum. Oy. Ve betası mobilin arkadaşlar. Project Playtime'ın böyle. Mobilin devamı gelecek arkadaşlar. Ve bu da bu kadar. Menüye döndüğümüzde de böyle geliyor arkadaşlar. Heh, bir de şunu test edecektim. Survival'da. Elimizi şey yapmıştık ya. Oluyor mu diye bakacaktım. Olmuyor. Ha, yok olmuyor, olmuyor. Boxy Boo. Boxy Boo. Ne yapıyorum Boxy Boo? Bizi görmediği sürece bir şey yapmıyor.
Bakın sadece duruyor. Arkadaşlar. Görüşürüz Boxy bu. İşte şu anahtar oyunun yapımcısı niye koyduysa. Bu arada beta dediğime bakmayın. Çakma. Daha ama devamında getiriliyor arkadaşlar. Böyle çakma bir beta Project Playtime arkadaşlar. Beğendiyseniz belki linkini falan veririm. Yüklersiniz. Ama yani vermeyebilirim de. Çok like gelirse vereceğim arkadaşlar. Çünkü bu sıralar az like gelmeye başladı. Ondan. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.